Bu 100. yıl tartışmaları biliyorsunuz alevlendi. Çünkü şöyle enteresan bir durum var. Artık tesadüf müdür, bilerek mi denk getirildi bilemiyoruz. Öncelikle biliyorsunuz Gelecek Saadet ve Hüdapar birlikteliğinde bir Hamas mitingi düzenlenmişti. Fakat AK Parti geçtiğimiz günlerde bir duyuru yaptı. Hatta AK Parti İstanbul İl Başkanlığı 28 Ekim Cumartesi günü bir Kudüs mitingi, Büyük Kudüs mitingi düzenleyeceklerini açıkladı. Ve tekrar altını çizerek söyleyeyim, 29 Ekim arifesinde, yani bir gün önce bir miting düzenleyeceklermiş. Tabii ki İsrail-Filistin için bizim de canımız yanıyor. Tabii ki orada bir gönül birliği olması çok güzel bir şey ama ertesi gün 29 Ekim ve kutlama programına bakıyoruz. Şöyle bir görkemli, coşkulu 29 Ekim 100. yıl, Cumhuriyet'in 100. yılı için bir miting dahi yok. Yani bu tarih bilerek mi seçildi? Nasıl bakıyorsunuz 29 Ekim arifesinde düzenlenen AK Parti'nin düzenlediği bu Kudüs mitingine? Sizin düşüncelerinizle başlayalım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten AK Parti'nin kurulduğu günden bu yana gizlemediği bir hedefi, yaklaşımı, kendine yüklediği misyonu var.
Hı hı.
Atatürk'ten ve Cumhuriyet'ten rövanş almak. Yani bunu açık yüreklilikle ve kelimeyi tam anlamıyla kullanarak ortaya koydu.
Hı hı. Hı hı.
Nitekim zaman zaman AKP'nin işte parlamenterleri, çeşitli organlarında görev yapanları Cumhuriyeti kapatılması gereken bir parantez olarak ortaya koydular. Hatta zaman zaman son derece saygı gösterdi. Sahiplendikleri sözde tarihçiler, örneğin Fesli Kadir,
Hı hı.
Cumhuriyete karşı öfkesi, Cumhuriyeti reddiyesini keşke Yunan kazansaydı diye ifade etmekten çekinmedi. Bunu ifade eden bir kişiyi hem cenazesinde hem hastanede yatarken yani yürekten devletin en tepe noktaları dahil AKP iktidarı döneminde ziyaretten, baş tacı etmekten kaçındı. Hiç kuşkusuz yani Kudüs'ü Cumhuriyet'in önüne geçirdi. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Türkiye yüzyılı derken hangi değerleri Cumhuriyet'e karşı öne çıkarmak istediklerinin de ipuçlarını veriyor.
Bu ipuçları bizi bir Amerikan projesine götürüyor. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nde 1980'li yıllardan itibaren Sovyet sisteminin çökmesi, Sovyetler Birliği'nin dağılması süreci başladığından itibaren Türkiye'yi kendilerine mesken tutan bir takım Amerikalı eski istihbarat ajanları, Kemalizm miadı doldu, Türkiye yüzünü doğuya, İslam'a dönmelidir yaklaşımlarını ortaya.
Hı hı.
Şimdi AKP kendinde böyle bir misyon, bir herhangi bir geçerliliği olmayan Osmanlı hayaliyle Türkiye'yi yönetme noktasında.
Hı hı.
Uluslararası planda bu proje Türkiye açısından rafa kalkmış olsa da AKP Türkiye'de kazandığı seçimler veya işte kazanmak için yaptığı düzenlemelerle Yüksek Seçim Kurulu vesaire koruduğu iktidarıyla bu rövanş arzusunu ortaya koydu. Bu konuda maalesef yani Cumhuriyeti sahiplendiğini, Atatürk'ün içselleştirdiklerini varsaydığımız muhalefet partileri de biraz Cumhuriyeti 100. yılı kulak arkası atmış gibi. Örneğin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olan Cumhuriyet Halk Partisi elinde 11 tane büyük şehir var.
Evet.
Bu büyük şehirlerin böyle görkemli, toplumu heyecanlandıracak bir program ilanı falan söz konusu mu? Rastlamadım. Salı günü ilk bölümde sanıyorum yansıttınız.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısında Cumhuriyet'in 100.
Hı hı.
yılına dönük ne gibi mesajlar? Yani toplumu bu konuda bir anlamda hareketlendirmeye, heyecanlandırmaya dönük. Burada da bir şey yok. Ama bakın belki İstanbul'da onu fark etmemiş olabilirsiniz.
Hı hı.
Ama Ankara'da bir haftadan beri Anıtkabir'de iğne atsanız yere düşüyor.
Ne güzel.
Yurdun dört bir yanından gelen otobüsler Anıtkabir'in yanındaki yolu doldurmuş vaziyette. Ne zaman oradan geçsem yani Böyle tek otobüslük boş yer yok. Uzun 2 kilometrelik bir anıt kabir önündeki kavşakta, yolda.
Hı hı.
Toplumda bu konuda son derece bir kararlı duruş var. Kasım ayının ilk haftalarında istatistikler açıklanabilir. Eminim ki hiç yanılacağımı düşünmüyorum. Anıtkabir ziyaretleri açıldığından bu yana ki Türkiye'nin nüfusuyla da orantılı olarak, sadece sayısal değer olarak rekorunu kıracak. Hem de katlanarak bir rekor ortaya konulacak. Durum onu gösteriyor.